Şeyde gösterdiler internette.
Onun içinde olur.
Valla sadece eve gidip
Bir tek orası
Bagajı aç.
bir defa girdim eve. Baktım çıktım.
Yatak bagajını aç, yatak bagajını. Mallarını oraya koymuşum. Yatak bagajını aç, orada yerde görürsün.
İnsanlar bile yemeğe gelmiş.
Şey var ya, jant kapağı.
Anlatma. Ben çıktım, enkazdan çıktım.
Vay.
Jant kapağı değil de şeyin kapağı ya.
أنا كنت عمي.
Allah Allah.
Aynı sayıda yüksüre.
Akis kapağı, akis.
Allah Allah.
Yo yo, yere koymuşum ama aç orayı, yerde görürsün.
İyi ki böyle gitti, o altından geçti.
Çok şükür yine iyiyiz ama.
Burada yaptı. Aile beraber mi?
Yok, herkes iyi.
Ha, herkes iyi. Yani onlar da hepiniz çıktınız oradan. Tam yıkılmamıştı.
Değerli konuklarımız, üzerinden geçtiğimizde Asi Nehri. Asi Nehri Lübnan'ın Bekaa Vadisi'nden doğar.
Aynen. Orası da yıkıldı.
Yaklaşık 386 kilometre uzunluğundadır.
Yani. Değil mi? Hepsi gitmiş bak.
Bekaa Vadisi'nden doğduktan sonra Suriye'ye girer.
İnsan inanamaz.
Suriye'yi bir ucundan bir ucuna kat eder.
Değil mi?
Türkiye'de Reyhanlı, Afrin topraklarında, Afrin civarında Türk topraklarına girer. Yaklaşık 32 kilometresi sınırı oluşturur. Türkiye-Suriye sınırını oluşturur. Türkiye'ye girdikten kilometre ilerler. Samandağ'ın Meydancık mahallesinden, Meydancık köyünden denize dökülür. Asi denmesinin sebebi de genellikle akarsular kuzeyden güneye, fakat bu güneyden kuzeye aktığı için Asi Nehri denir. Asi Nehri deniyor. Orijinal adı da Orontes. Roma dönemindeki adı da Orontes.
إن كان بيوت وين كنا يكون
كان بيوت ولا
enkaz kaldırmış. Kaldırmış mı? Orası da öyle olmuş. Değil mi? Aynı işte.
لكن
Ha? Yani insanlar
Küçük kıyamet yaşanmış burada ya bildiğin.
Vallahi çoğu kişi altında kaldı.
Yerle bir olmuş.
İskenderun da öyle yenge. İskenderun da
Eski Antakya Stadyumu sağ tarafımızdaydı. Bahçe, Millet Bahçesi olarak tekrar düzenleniyor.
Ne kadar şey.
Bir sene önce yıkıldı ve düzenlemesine geçildi.
Burada ne var daha?
Sol tarafımız hep binalardı arkadaşlar. Sol tarafımız hep 5-6 katlı binalar vardı.
Bina ha? Allah Allah.
Hiç boş bir yer yoktu. Bakın hepsi şu an bomboş arazi. Sol tarafımız tamamen binalar doluydu solumuzda.
Beş katlı binalar. Karşı taraf gibi. İnsan üzülüyor yani. Bile de ağaçlar yeşillik basın böyle ağaçları bir şey olmamış.
تركيب يعني.
Antakya'nın şimdi Hatay il nüfusunun ilin tamamına Hatay deniyor. Merkezi Antakya. Şu an biz Antakya'dayız. Antakya'nın merkez ilçesi, Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'dayız şu an.
Bu tarafta
5430 kilometre kare yüz ölçümü var. 5430 kilometre kare. 15 tane ilçemiz var. Amanos Dağları ilimizi ikiye böler. Amanos Dağları. Şu an biz ova kısmındayız. Bir de kuzey tarafı var, sahil kesimi.
Kaldırımlar gitmişler.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Aa, şuraya bak ya.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Şimdi değerli konuklarımız çoğunuz biliyordur. Depremler 7.7, 7.6, 6.4. Ama Antakya'da hissedilen depremin yıkım gücü 9.2 şiddetindeydi. 9.2 şiddetindeydi.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Yoksa o kadar bina yıkılmamalıydı. Ve çok da salladı. Depremler de peş peşe geldiği için o kadar yıkım oldu.
Burası Atatürk Caddesi mi?
Ama yeniden inşa edeceğiz. Biraz zaman gerek. Daha güzel bir şekilde inşa edeceğiz bu şehri.
Burası Atatürk Caddesi miydi?
Önce burası Atatürk şeyi mi? Atatürk mi?
Burası ne caddesiydi? Atatürk Atatürk Caddesi değil mi?
Evet, evet. Efendim canım.
Evet.
Merhabalar. Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Allah iyilik versin.
Allah Allah.
Ya, her zaman paylaşıyorum. Şu anda da grup Antakya'da grup gezdiriyorum şu an.
Hatay diye şuna bak ya.
Orada anlatım yapıyorum.
Hasar olmayan bir yer yok.
Söyle canım ya.
Hatay'da hasar almayan yer yok ya.
Yani hepsi böyle yine
La ilahe illallah.
Değil mi? 30-40 yıldır oradalar ya. Düşüneceğim. Yardımcı olacağım. Tamam. Tamam canım. Hiç merak etme. Tamam. Tamam Sayın Hanım. Allah razı olsun.
Aman Allah'ım.
Başım üstüne. Tamam canım, tamam. Tamam. Teşekkür ediyorum. Selam söyle. Tamam, içerim. Tamam, acı olmasın fazla ama. Hayatın acıları zaten acıtıyor bizi. <laughs> Değil mi? Tamam canım.
Biz İskenderun'da ne görmüşüz ki buralar?
Tamam.
Oo.
Değil mi?
İskenderun çok iyi buraya göre.
Değil mi? İskenderun iyi de İskenderun'da yıkılanın 3 katı kadar bakın arabalara bak.
Maraşlara bak.
Atlattım oradan geçmiş orada. Değil mi?
Şimdi Armutlu Mahallesi'ne doğru devam ediyoruz. Oradan Samandağ yoluna çıkacağız. Hemen şu sağdan. Bakın maalesef gerçekten büyük bir yıkım.
Evlere bak gitmiş baksana.
Maalesef.
Çok büyük.
Abi göbekten devam mı edeceğim? Nasıl gideceğim?
<laughs> Göbek yok.
Şuradan yani döneceğim. Sağa doğru dönüyorlar. Ben burada insem.
Asıl yol orasıydı. Asıl yol oradan da.
Tamam, ben burada inebilir miyim?
Tamam.
Sen? Ben bir yere gideceğim abla.
Anda. Büyük otobüsten evet. Şu telegana ani oldu. Beni gördün ya öyle geldi. Şefik de gördüğün gibi öyle geldi. Bakın.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Al aşağı bakın yemek yeriz burada geliriz. Ha?
Şimdi değerli konuklarımız, yıkılan binaları görüyoruz da ama ayakta kalanların da sanırım üçte bir, üçte ikisi yıkılacak.
Vallahi öyle oldu. Ne yapalım? Bak ben de bilmiyordum. Her taraf yıkılmış onlara bakıyoruz. Ne kadar kötü bir şey.
Şu an yıkılan binalar ama
Hasarsız bina yok.
Bakın buradayız Antakya'dayız şu anda.
ayaktakilerin de sanırım yarısından fazlası yıkım kararı almış.
Bitirdiniz mi?
Hasarsız bina yok. Yok denecek kadar az.
Bitirdiniz mi?
Çok denecek kadar.
İyi ellerinize sağlık.
Yok yani hasarsız bina yok ya şuna bak.
Ha, tamam canım. Tamam haydi görüşürüz. Selam söyle. Bay bay.
Of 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 of.
Ayten görüyor musun?
Evet.
La ilahe illallah.
Aynen orada da
Hangi cadde burası?
Ne yapıyorsun? İyi ineceğim sana. Bu eksper gelirse belki döver az verir.
Şu an evin yanındayım.
He, 22,5 mu şey yapalım? Kabul edelim, ne yapalım?
Az verebilirler o yüzden diyorlar. Neyi? Konuşuruz bakayım oğlum. Ara bakayım, sor bakayım ne kadarmış bakayım. Yani şey ne kadarmış. Kim diyor? Öğren diyorum gülüm. Tam bir öğren bakayım. Tamam. Kurtardı.
Eşyalarını da taşıyorlar.
Böyle bir yıkım dünyada eşi benzeri yoktur bence ya.
Şimdi değerli konuklarımız hep bahsediliyor da asrın felaketi diye. Bence bu 1000 yılın felaketi. 1000 yılın. 11 şehri ve Suriye'yi vurdu. Böylesi tarihte yaşandı mı sanmıyorum. Yani asrın değil 1000 yılın felaketi bence.
Burayı yeni Antakya olarak adlandırılıyor o zaman.
Kuzey tarafı.
Nehrin bu tarafı eski, nehrin öbür tarafı yeni Antakya.
Antakya'nın orijinal adı Antiochia. Büyük İskender'in komutanlarından Selevkos ailesine kalır bu topraklar. Selevkosların babası Antiochos adına bu kent inşa edilir. Roma döneminde dünyanın en kalabalık 3. kentiymiş. 350 bin nüfusa sahip, öyle bir popülasyon, nüfus, insan popülasyonuna sahip ki Roma döneminde bundan 2000 sene, 1950 sene önce, 1900 sene önce 350 bin insanın yaşadığı rivayet olunur.
Ev yıkık dökük oldu.
Müzemiz çok şükür ayaktaydı. Ben oradan geçerken dikkatlice baktım. 16 dönüm kapalı alana sahip. Dünyanın en büyük ikinci mozaik müzesi. Hem arkeolojik eserler hem mozaik eserler sergileniyor. Burası yeni müzeydi, önünden geçtiğimiz. Açılmadan önce Zeugma dünyanın en büyük ikinci müzesiydi mozaik olarak. Bizim müze, yeni müzemiz bittikten sonra tekrar ikinciliği biz aldık. Dünyanın en büyük ikinci mozaik müzesi. Antakya Müzesi.
Oraya keşke gitseydik.